İş Dünyası devam ediyor. Söylediğim gibi bu defada ev ve mutfak eşyalarını konuşuyor olacağız. Ev ve Mutfak Eşyaları Sanayicileri ve İhracatçıları Derneği yani Evsid Başkanı Talha Özger benimle birlikte. Talha Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Didem Hanım.
Ee, nasılsınız bugün, iyisiniz?
Teşekkür ederiz. İyi. Sizler nasılsınız?
Harika, çok teşekkür ediyorum. Ben de iyiyim. Şimdi o kadar çok gelişme var ki gündemde aslında. Benim niyetim öncelikle hani şu ham madde sorununa bir değinmekti.
Evet.
Fakat ister istemez dün e, gelen, hani bugün de çok üstünde bizim de konuştuğumuz konuyu, İsrail'e ticaretin durdurulması, tamamen tüm ürün gruplarında durdurulması konusunu sormak e, istiyorum.
Evet.
Çünkü aslında önemli bir ticari partner.
Evet.
Koşullar son derece hassas elbette. E, işin siyasi tarafı o ama ekonomik bacağı konusunda neler söylenebilir? Böyle bir gelişmeyi offset edecek, yani buradaki kaybı telafi edecek neler konuşuluyor sektörde? Biz buradan devam edelim.
Evet, sizin de söylediğiniz gibi e, dün yayınlanan tebliğle aslında yayınlanmadı.
Hı hı.
Yaşanan sorunlardan sonra akşam altıdan sonra yayınlanan bir tebliğ vardı. Tabii biz ihracatçılar, sanayiciler olarak isterdik ki böyle bir şey olacaksa bize öncesinden bir hafta, bir ay süre verilecek ki biz ya ihracatımızı yapacağız, ya yapmayacağız, ya üretmeyeceğiz. Şu an e, üretim yapan firmalarımız e, ürettikleri ürünlerle deposunda stok etmek zorunda kaldı. Herhangi bir ihracat çıkışı yapamıyor. Aynı şekilde ürettiğini ihraç ettiği konteynerine yüklediyse eğer e, o da gümrükten geri dönmek zorunda kalıyor. Gümrükten geri dönme sorunu apayrı bir sorun Didem Hanım. Siz konteyneri gönderdiyseniz eğer konteynerin tekrardan dışarı çıkabilmesi gümrüklü saha alanından muayeneye girmesi gerekiyor.
Evet.
Muayene ücretleri, hat kırmızıya düştüyse, o terim kırmızıya düştü terimi vardır.
Evet.
Kırmızıya düştüyse tekrardan mallar, konteynerler açılır, tespit edilir gümrüksüz sahaya çekilmesi için. Yani bu prosedür hem ihracatçıya hem sanayiciye çok büyük zarar verecektir. Sizin sorunuza istinaden buradan kayıp olan ihracatı, ticareti nereden kapatabiliriz sorusu aslında çok geniş bir kapsamlı bir şekilde konuşulması lazım. Bizim kendi sektörümüze baktığımızda bunu farklı sektör, farklı ülkelerden kapatabilir miyiz? Kapatırız ama şu an yaşanılan dünya ticaretindeki sıkıntı ve ben daha üç gün önce Çin'den geldim. Çin'deki fuardaydık. Bizim sektörün en büyük fuarı.
Hı hı. Evet.
Orada görüşmüş olduğumuz e, satın almacılardan almış olduğumuz feedbacklerde baktığımızda bizim işimiz çok kolay değil.
Hem yaşanan sıkıntılar, hem ham madde sıkıntıları, fiyatlamalar, dolar kuru, bunun içinde bütün etkenleri ekleyebiliriz. Bunu kapatmak çok şu dönemde kolay olmayabilir. Tabii ilerleyen günlerde nelerle karşılaşacağımızı bilmiyoruz tabii. Bugün Sayın Bakanımızın açıklamasında Filistin'deki yetkililerle, sonuçta bizim yapmış olduğumuz ürünler sadece İsrail'e de gitmiyor.
Tabii.
Filistin'e giden ürünlerimiz de var ama o ürünlerin hepsi İsrail gümrüğünden geçmek zorunda. Bakanımızın açıklamasına göre Filistin yetkilileriyle görüşüp o kanalla ilgili iyileştirme yapılacak diye söylendi. İnşallah o yapılırsa bir nebze yaramız sarılabilir.
Evet, yani yara çok derinleşmeden e, umarız ki çözülür. Tabii aslında bu işin çözülmesinin en temelinde İsrail'in Gazze'den çıkması, insanları rahat bırakması, savaşı sonlandırması var.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bu adımlarda biraz o oraya doğru İsrail'i yöneltmeye yönelik olarak geliyor. Evet. Tabii arada zarar gören sektörlerimizin biri de sizlersiniz. Şimdi e, ham madde sorununa buradan gelelim artık.
Evet.
Yani biraz daha hani bu işin özünde yaşanılan sorunlara da değinelim. Paslanmaz çelik ithalatı galiba en önemli ham maddelerden biri.
Evet.
Nasıl etkiliyor ihracatı bu?
Bu sorun, bu sorun iki bin on üçten beri bizim gündemimizde. Üretim yapan firmalarımızın gündeminde. iki bin on üç yılından bu yana ek vergilerle karşı karşıyayız.
Hı hı.
Burada üretimi olmayan, yüzde yüz cevherden üretimi olmayan bir şeyle karşı karşıya olduğumuz için yüzde sekizlik bir ek vergi konulmuştu. Bu on ikiye çıktı, ona düştü, on yedi oldu, şu an on ikide.
Hatırlıyorum onu, evet, konuştuk sizinle.
Bu şu anki iki bin yirmi dört yılında on iki ile karşı karşıyayız. Bu nasıl bir bize negatif etki yaratıyor? Zaten söylediğim gibi Çin'den geldim. Rekabet etme şansımız yok Çinli firmayla.
Gittiğinize pişman olmuş gibisiniz.
<laughs> Yani Çinli firmayla rekabet etme şansımız yok.
<laughs> Çin'den geldim.
Bizden firmalar, yani Çinli firmalar yüzde otuz otuz beş eksi maliyetle başlıyor bize göre.
Evet.
E hal böyleyken hem bunun üstüne yüzde on iki ek vergi gelmesi bizim ihracatta rekabetçi olma şansımızı ortadan kaldırıyor. Biz elimizde çanta, ülke ülke geziyoruz. Bakın ben ayda yirmi gün, yirmi beş gün dışarıdayım. Ya havadayım, ya müşterideyim, ya bir yerdeyim. Mal satmak için canla başla çalışıyoruz. İnanın bitmiş malı pazarlayabilmek hiç ama hiç kolay değil. Ve bu sorunlar
Vallahi ayağınıza sağlık. Bu yoğun tempoda buraya geldiniz. Var mı bu hafta sonu, önümüzdeki hafta?
aynı. Ben daha yeni geldim dedim.
Hı.
Önümüzdeki hafta Almanya'ya gideceğim. Sonra gelip Amerika'ya gideceğim. Burada etkinliğimiz var yirmi yedi yirmi sekiz Mayıs tarihinde. Ondan sonra tekrardan Panama'ya gideceğiz. Yoğun bir tempo içerisinde ihracatımızı arttırmak için, daha doğrusu mevcudu korumak için çalışmalar yapıyoruz.
Ee, kolaylıklar diliyorum.
Evet.
Pekala. Şimdi öncü veriler açıklandı. Dış ticaret e, açığının yıllık yüzde on üç nokta üç olduğunu gördük. Daha doğrusu yüzde on üç nokta üç arttığını ve dokuz nokta dokuz milyar dolara geldiğini gördük.
Evet.
Sizin ihracatınızdaki son durum ne? Hani dünkü bu şeyi saymıyoruz tabii. Şu ana kadarki tablo.
Evet. Şöyle, sektör ihracatımız geçen seneye nazaran yaktı. iki bin yirmi üç yüzde dört nokta sekizlik bir düşüşle kapatmıştık.
Hı hı.
Yaşanan sorunlardan kaynaklı, işte civardaki savaş nedenleri gibi nedenlerden kaynaklı düşüş olmuştu. Ve bu sene ilk dört aya baktığımızda yaklaşık yüzde dördün üstünde bir düşüşle karşı karşıyayız. Tüm sektör açısından. Tabii alt kırılımlara baktığımızda işte çelik mutfak eşyaları, alüminyum mutfak eşyaları daha fazla düşüş göstermekte. Elektrikli mutfak eşyaları gibi ham madde bazlı da sıkıntılar yaşıyoruz.
Tamam.
Bizim de buralardan etkilenmememiz için farklı coğrafyalarda farklı müşteriler aramaya başladık artık. Hı hı. Ama dediğim gibi dünyada gelişen bir şey var. Negatif bir algı var. Ama buna nazaran Çin buradan hiç etkilenmiyor. Çin'in ihracatına baktığımızda iki bin yirmi üç yılında artış göstermiş bizim mutfak eşyaları sektöründe. Bu senelik hani ilk dört aylık onların verilerine ulaşmak zor. Biliyorsunuz onlar dünya ticaretiyle çok paylaşmıyorlar ama oradaki üreticilerle görüşmemize istinaden söylüyorum.
Evet, tabii daha kapalı.
Yine artış gösteriyorlar. Yani
Bize geliyor mu oradan çok?
bize şöyle e, korumacılık tedbirlerin arttığı ülkelerde, yani Çin'den ithalat yapmayın, farklı coğrafyalardan ithalat yapın dediği ülkelerde bize yönel, yönelik şeyler var. Biz de Çin'den sonra üretimi en büyük olan ülkeyiz aslında mutfak eşyaları sektöründe. Net ihracatçı bakımından ikinci sıradayız. Böyle güçlü bir yanımız da var. Yani üretim gücümüz çok güçlü.
Hı hı.
Bunu kullanacağımız pazarları geliştirmemiz lazım.
Evet.
Tabii bu önümüzdeki engellerin de kalkması gerekiyor. Ham madde engeli çok büyük bir engel. Bunun bir an önce sıfıra indirilmesi gerekiyor ki neden? Biz on bir senedir zaten belli başlı firmaları destekliyoruz bu ek vergilerle.
Evet.
Artık yani bunu talepte bulunduk.
Kalkacak mı? Var mı? Gündemde mi bunun kalkması?
Bakanlığımızla görüştük. Ee, ümit ediyoruz ki bu çağrımıza cevap verilir.
Ticaret Bakanlığı ile mi görüşüyorsunuz?
Ticaret Bakanlığımızla. Ee, inşallah önümüzdeki dönemlerde tekrardan, önümüzdeki aylarda tekrardan görüşeceğiz. Bir sonraki senede açıklanacak olan ithalat vergileriyle ilgili iyileştirme bekliyoruz.
Hı hı. Peki e, şimdi biraz önce İsrail'den bahsettik ya, aslında onu da şöyle sorayım istiyorum. iki bin yirmi dört yılı ihracat hedefiniz yıla başlarken neydi? Şu anda ne?
Bu bilinmezlikten ötürü.
Evet, üç nokta iki milyar dolarla kapattık geçen sene. Bu seneki hedefimiz üç buçuk üç nokta altı milyar doları yakalamaktı.
Evet.
Tabii bu düşüşler, bu İsrail'in kapanması, yaşanan farklı sıkıntılar neyi getirecek inanın biz de kestiremiyoruz. Ama yine hedefimiz üç buçuk milyar dolar.
Hı.
İkinci çeyrekten sonra ümit ediyoruz ki belli başlı sorunlar çözülür ve biz de ihracatımıza kaldığımız yerden koşmaya devam ederiz.
Bu geçen yılın üç nokta iki milyar dolarının ne kadarı takriben İsrail'e ihracat?
Hı hı. Yani şöyle söyleyebiliriz, aslında program öncesi rakamları istedim ama tabii sistemler kapalı olduğu için tam erişemedik.
Sıkıntı yok.
Yani yaklaş, yaklaşık bunun yüzde on on beşlik kısmını söyleyebiliriz.
Kaba taslak. Peki. O da az değil.
Az değil tabii.
Az değil. Ee, son olarak bu gong'dan bahsedeyim çok hızlıca. Siz aşinasınız gerçi artık. yüzde sıfır nokta altmış yedilik bir yükselişle BIST yüz endeksinin on bin iki yüz yetmiş altı puan seviyesinden kapandığını e, bildiriyor efendim bu gong. E, buraya döneceğim birazdan. Size son olarak şunu da sormak istiyorum. E, Invitation only var değil mi?
Evet.
Her sene düzenliyorsunuz bunu düzenli olarak.
Evet.
Bu, bu yıl ne zaman olacak o? Kaç, ne kadarlık bir katılım?
yirmi yedi yirmi yedi yirmi sekiz Mayıs tarihlerinde düzenleyeceğiz.
E, çok yakın. Peki.
Evet. Yaklaşık üç hafta sonra.
yirmi yedi yirmi sekiz hangi ülkelerden, kaç ülkeden daha doğrusu?
altmış farklı ülkeden yüz kırkın üzerinde satın almacıyı ülkemizde ağırlayacağız İstanbul'da. Bugün itibariyle yüz yedi satın almacının kaydı yapılmış, uçak biletleri, otelleri organize edilmiş durumda ve kalan otuz kişilik otuz firmayı da organize edeceğiz yirmi yedi Mayıs'a kadar.
Harika.
Bu etkinlikten şöyle bahsetmek istiyorum.
Yani buyurun.
Bu etkinliğimiz bizim Yüz Akı projemiz, Evsid Derneği'nin yedincisini düzenlediğimiz bir organizasyon. Bizden önce böyle bir etkinlik farklı sektörlerde de yoktu. Ve bu, bu yapmış olduğumuz etkinlikle beraber aslında ülke imajımızı ve en büyük İstanbul'da yapmış olmamızın sebebi de İstanbul'u tanıtmamız, İstanbul'la beraber ülkemizi tanıtmamız en büyük bize sevinç kaynağı. Hem buradaki üretim gücümüzü gösteriyoruz hem de bizim ülkemizin ne kadar sosyal, ne kadar e, kültürel olarak güçlü olduğumuz, aynen öyle.
Kültürel olarak, mutfak olarak, değil mi?
O yanlarımızda gösterdiğimiz bir etkinlik.
Harika. Yani sektörün ihtiyacı olan bir e, aslında etkinlikten bahsediyoruz. Tam da zamanı, tam da denk gelmiş. E, bereketli geçsin diyelim.
Aynen öyle.
Ne diyelim? Çok teşekkür ediyorum efendim Talha Bey size.
Amin inşallah. Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Müsaadenizle ben Phillip Capital'a dönüyorum şimdi.